Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Çavuşoğlu PKK'ya verilen desteği savunan ABD'li mevkidaşına. Değerli izleyenler, göreve başladığından bu yana ilk resmi Türk ziyaretini gerçekleştiren ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kahramanmaraş merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerden etkilenen bölgelere ziyaret etmesinin ardından temaslarda bulunmak için Ankara'ya geldi. Blinken burada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında ABD'nin terör örgütü PKK-YPG'ye verdiği destek üzerinden ikili arasında gerginlik yaşandı. Bir gazetecinin Suriye konusunda ABD'nin terör örgütü PKK-YPG'ye verdiği desteği hatırlatarak Türkiye'nin güvenlik endişelerinin giderilmesi için ABD önümüzdeki dönemde neler yapacak sorusuna Blinken, biz Türkiye'nin güney sınırıyla ilgili olarak güvenlik sorunlarını anlıyoruz. Umarım onlar da bizim DAEŞ'le ilgili endişelerimizi anlıyordur. Burada yakın işbirliğini sürdüreceğiz ama an itibariyle odağımız Suriye halkına yardım konusunda dedi. Çavuşoğlu ise buna karşılık biz başka bir terör örgütüne karşı herhangi bir terör örgütüyle işbirliği yapmanın yanlış olduğunu her zaman söylüyoruz. Ölümcül bir hata olduğunu söylüyoruz. Bu yüzden DAEŞ'le mücadelede YPG'nin desteklenmesini doğru bulmuyoruz. PKK-YPG'nin DAEŞ'le mücadele ettiği iddiasının doğru olmadığını her zaman kanıtladık. NATO olarak her türlü terör örgütüyle mücadele etmemiz lazım açıklamalarında bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.